Herkese afiyet olsun. Şiva nasıl buldun hemen söyle.
Aa, iske, e, Siirt iskelet be- beğendi.
İskelet nedir kız? İskemet.
İskemet.
Heh.
Mumbar e, çok beğenmedi. E, hamurda e, güzel e, pufidik olmuş poğaça. E, tatlı biraz e, beklese belki güzel olacak.
Sen mumbar yemeye alıştın artık değil mi Şiva?
İlk defa yedim.
İlk defa mı yedin?
Evet.
Aa, eş, hmm. Alisa da ilk defa yedi.
Ve sevmedim.
Sevmedin mi? Zaten mumbarı seven çok seviyor. Hani sevmeyen de bir şey diyemiyorum.
Bayramlarda bumbar yapılıyor. O yüzden ben de bumbar yapmak istedim.
Peki. Alisa sen de ilk defa mumbarı denedin. Nasıl buldun?
Evet, e, ben bunun doğrusu, ya şimdi bu, ben bunu beğenmedim ama bu asla Zeynep'in suçu değil çünkü ben sevmiyorum.
Hmm.
Ben bunun hiç tadına bakmadım, ilk defa baktım.
Bak dürüstçe bu ayrımı yapman güzel.
Ama Zeynep'in su- suçu değil, benim sevmediğim için.
Hmm.
Ama yine de emek verdi, onun emeği için ben puanımı vereceğim. Ee, şu isk iskemetini ben e, daha önceden bu programda yediğim için o geçen seferki yarışmacılarımızın daha güzeldi.
Hı hı.
Hayır.
Biliyorum tadı. Ama burada e, yorulmamış sanki.
Sana göre değildir. Sen karışma kızın yorumuna.
Yani daha fazla yorulur, yoğrulursa içi pişerdi. İçi pişmemiş gibi geldi bana.
Yani bence içi gayet de pişmiş. Daha ne kadar pişecek?
Yok, yoğrulması lazımdı bence
Bakayım. Dur şuradan bir
Tam emmemiştim
biraz daha.
göstereyim yarısını bir dakika.
ama biraz şey kıtırlığı var içinde.
Şöyle göstereyim.
Vallahi Alisa. Alisa. Diğerinki daha kötüydü.
Gerçi buradan hani renkten tam anlayabilir misiniz ama çok güzel görünüyor. Hani burada içi pişmiş görünüyor arkadaşlar.
Ama kıtır böyle geliyor ya ağza böyle.
E, özelliği odur.
Daha kıtır kıtır mı?
Kıtır olacak yani.
Evet.
Dışı kıtır olacak.
Ama doğru mu? Doğrusu belki oldur, bilemiyorum ama bana ben beğenemedim. Ee, tatlısıyla poğaçasını çok beğendim. Çok güzel olmuş. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Ve Zeynep Zeynep'e karşı. Zeynep söyle.
Ben tatlıdan başlamak istiyorum izninizle.
Peki.
Ee, tatlısı biraz hamur olmuş, şerbeti duru olmuş. Tadı yerinde, e, şekeri oranı falan ama kalın olmuş bir de e, baklava yufkası. Çıtırlığı hiçbir şekilde yok. Ben pek beğenemedim yani.
Yani zaten burma tatlısı içi yumuşak olur. O kadar da çıtır çıtır olmaz içi.
Dışı çıtır olur ama.
Dışı da e, buradaki yarışmayı zaten biz burada.
Ben de dün ekmek kadayıfı yaptığımda şerbetini çekmediğimde ona göre bir menü seçseydin dedim. Ben de sana aynısını söylemek istiyorum. Ona göre bir menü seçseydin.
Ama ben yapabildim. Canım benim, ben yapabildim ama sen o ekmeği hiç ıslatamadın bile.
Sen bunu yapabildim diyor musun? Sen de hamur yapmışsın, fazla ıslatmışsın.
Vallahi işte hamur değil, gayet de güzel olmuş.
Vallahi hamur, nasıl hamur değil?
El açması burma olmuş. Yani hazır burma değil bu.
Burma yemesem, açmasam bu burma değil yani. Bir de dümdüz bir tatlı olmuş.
El açması burma yapmamışsın herhalde.
Bunun neresi bur- burma? Hani bunun bir burma şeyi olması lazımdı böyle. Bir şekli olması lazımdı.
Çıtırlığı.
Bir de hiçbir şekilde şekli de olmamış.
Yani bu tatlıdır, ne bekliysen? Tatlıdır bu.
Sen benim tatlımdan ne bekliyordun, o kadar yorum yaptın peki?
Canım sen e, iki tane tatlı sunmuştun. Ben diğerini zaten beğendim. Diğeri zaten ıslak değildi.
Evet bak ben iki tane tatlı yaptım farkındaysan.
Tamam, ıslak değildi. E, ekmeğin içine şey sürmüştüm.
Seninki de fazla ıslak hamur diyorum işte sana.
Ekmeğin içine labne sürer, e, sürer gibi bir şeyler sürüp getirdin önümüze.
Labne mi? Ben onun içine neler kattım haberin var mı senin? Bir şeyle... Sen ne yaptın?
Biz yine o kadar kötü yorum yapmadık sana.
Sen ne yaptın? Ya şu tabak büyüklüğünde baklava hamuru yapıyorum deyip de başka bir hamur açıp şu tabak büyüklüğünde bebek de açar onu. beş yaşında benim oğlum açıyor biliyor musun? Senin yaptığın hamuru beş yaşında benim oğlum açıyor. dört yaşında pardon.
Tepsi tepsi açacak değilim herhalde. Hepimize göre küçük bir tepsi açacak.
Tamam, baklava hamuru dediğin incecik olur, böyle büyük olur.
Gayet de incecikti.
Bir burma desen böyle bir tam bir burma şeklini alır. Sen de dümdüz bir şekil yapmışsın yani.
Gören de Zeynep burada oklavayla böyle şov yaptı sanacak.
Ben yeri geldi baklava da açtım.
Sen hep hamur elle açtın.
Ben onu yapabildim. Hadi sen ne yaptın?
Ben sen gibi iddialı konuşmadım. Sen yıllar gurme gibi burada davranıyorsun.
Ben gurme de gibi değilim. Hamaratlığımı ben burada konuşturuyorum.
Her şeyi sen biliyorsun.
Bildiklerimi söylüyorum sana.
Her şeyi sen.
Evet, her şeyi ben biliyorum. Sen de hiçbir şey bilmiyorsun.
Zeynep.
Ben yorumumu bitirebilir miyim izninle?
Bundan sonra evde oturursun, T V'de bizi izlersin, yorum yaparsın.
Onu sen yapacaksın yakında canım, ben değil.
Benim menüler taklit yaparsın evde, çok severler.
Görürsün. Şiva senin gününde seni yaktım ama söyleyeyim. Ben Zeynep'i eleştiriyorum, seni değil.
Zeynep'i de düzgün eleştirmek yap.
Sana mı kaldı?
Evet.
Avukatlığını mı yapıyorsun?
Evet, avukat.
Allah Allah. Belli.
Niye Gülden de senin avukatlığını yapıyordu?
Nerede? Ne zaman?
Evet doğru.
Efendim?
Orada doğru. Hatta
Nerede?
Gülden de senin avukatlığını yapıyordu canım benim.
hayatım savunuyorsun Zeynep'i.
Nerede?
Bir şey olduğu
Gülden benim
Biz sana eleştiri
zaman.
avukatlığımı hiçbir zaman yapmadı ki.
yaptığımız zaman hemen Zeynep konuşurdu.
Sürekli ya.
Kulis kokusu geldi
Bir
Ne
buradan.
dakika.
kokusu?
Kulis kokusu.
O sadece sana öz.
O senin dün kayınvalidemle yaptığın
Tamam mı? O sadece
Kulis mi?
kulisin
Kesinlikle
sana öz.
kokusudur.
kulis.
Kulis yapıyorlarmış.
Şiva, beni dinliyor musun?
Hayır.
O zaman dinle. Yani bir şey söylüyorsun ve ayıp bir şey yaptın.
Aynen öyle Şiva.
Sen benim üzerime kalkıp da kendi yaptığın gibi orada burada minik minik yerlerde insanlara fitne fücur sokuşturup da kulis yapmayı be- benim üzerime bunu yapamazsın. İftira atamazsın bana.
Ama Gülden sürekli konuşuyorsun. Biraz nefes al. Yaşlanacaksın.
Şiva, yaptığın çok büyük bir ayıp, tamam mı? Başka konulara kadar geliyor, ağzından çıkanlara dikkat et. Şimdi yorumuma geçebilir miyim Zeynep? Bitti mi?
Ben daha bitiremedim ki.
Tamam, peki.
Şiva sağ olsun kesti. Ee, mumbara gelince...
Rica ederim canım.
Şiva bir müsaade edecek misin artık? Fa- fazla şımardın, sesin fazla çıkmaya başladı senin.
O sensin.
Sen bu hafta hazırlan canım. Burada eşyaların varsa topla.
Peki Zeynep bitir lütfen.
Ee, mumbara gelmek istiyorum. Ee, ben başta da söylediğim gibi lastik gibi olmuş. Koparmakta aşırı zorlanıyorum. Ben Zeynep'e söylediğimde pişirir, pişirdikten sonra buharda bekletilir demek istediğim buydu. Mumbar asıl buharda yumuşuyor çünkü. Bak Ee, gördüğünüz gibi hiçbir şekilde koparılmıyor. Yani aşırı zor bir şekilde koparılıyor ve üzeri kabuk kabuk olmuş. Poğaçan çok fazla sert, mayalı hamur olmasına rağmen köfteni beğendim tadını ama dağılmış.
Senin hamburger poğaçan gibi değil mi? Hiç yenmiyordu.
Evet, benimki en azından yumuşaktı. Seninki bayağı bildiğin gücümü uyguluyorum.
Hiç yenmiyordu.
Ben normalde poğaçalara güç uygulamam.
Güç mü?
Şu an gücümü uyguluyorum ve bayağı sert. Mayalı olmasına rağmen.
Peki.
Senin kaynananla...
Gülden'e geçelim o zaman. Hızlı, net hemen söyle.
Ee, tamam, hemen hızlıca söyleyeyim. Kesinlikle mumbar pişmemiş. Özellikle içi de pişmemiş. Hadi içi pişseydi o kadar kaynamasına rağmen iki saat boyunca dışı kalsaydı.
Yo, bence içi pişmiş canım.
Dile geldi.
Öyle kibarca bastırsan tabii ki ezilmez.
Gördün mü? Kibarca değil, al. Al bak, sert taş gibi.
Tamam da ben ke...
Bak, gördün mü? Yani ben burada olsa oldu derim bak. Taş gibi. Hatta yutamadım da gerçekten. Hani olsa oldu derim. Ben hiç kimsenin hakkını yemiyorum ve sana karşı bireysel bir şeyim de yok. İkinci olarak değil işte yanlış düşünüyorsun.
Bence var.
O yüzden ön yargıyla geldiğin için öyle de gidiyor. Poğaçalara gelince gerçekten aynı şekilde şey değil. Ee, nasıl söyleyeyim? Bir poğaça tadı değil ama çörek, ekmek tadı var. Doğru. Baklavana, yani daha doğrusu burmana gelince burma olmamış. Bilmiyorum, belki bana kötü pişmemiş tarafı denk geldi. Göstereyim, dışı evet çıtır değil hiçbir şekilde bak ama içi hamur. Gerçekten yutamadım. Çünkü şerbetinin şeyi de bak. Gördün mü? Bembeyaz içi hamur. Şuraları özellikle.
Ya tabii sen alışmışsın sütlü tatlılara, sütlü tatlı muhallebi yapmaya.
Ne?
Ona gelince sana hamur gelir.
Bak ben burada sacarası açtım. Onun öncesinde kaç tane baklava açtım. Daha da görürsün neler de yapacağım. Bu hafta zaten baklavam var. Onu da yiyince baklava nasıl oluyormuş öğrenirsin.
Şans eseri kazanmışsın zaten.
Hiç de şans değil. Elimin emeğine güveniyorum. Sen o kadar çok laf söylüyorsun, yavaşsın diyor. Geldiğinde de söyledin. Şurada gelip de yardım etmemek için zor tuttum kendimi. Elin o kadar ağır ki anlatamam. Ayrıca bu böyle olmaz.
Ben kaç, ben orada kaç çeşit yaptım.
İçinde
Bir de sen yaptığın zaman, bir dakika, sen bir şeyler yaptığın zaman anca e, Ramazan Bey'e laf söylemekten, annesine laf söylemekten senin ağır, benden, elin benden kat kat ağır.
ben beş çeşit yaptım. Sen geldiğinde. Beş. Beş çeşit. Beş çeşit. Hayır canım, benim hem dilim konuşuyor hem elim.
Anladın mı canım benim? Her, yok, ikisi de çalışmıyor.
Sen hiç merak etme bunu. Ben çatır çatır yetiştiriyorum.
Ha, dilin çalışıyor.
Her yerde de yetiştiriyorum. Lafımı da yetiştiriyorum. Haksızlığa geldiğimde şu an yaptığın gibi ona da.
Peki kızlar, ben biliyorum eliniz de çalışıyor, diliniz de çalışıyor maşallah.
Sonra
Ama şimdiye kadar onları hiç böyle görmediniz. Ben her sene bir defileye çıkıyorum. Sağlık çalışanları içindi geçen sene, bu sene de aynı şekilde. Ve bu defilede istedim ki benim kızlarım da bana eşlik etsinler. Şimdi onları gelinliklerle görmek için hazır mısınız? Buyurun.
Merhaba Zahide Hanım.
Ay merhaba.
Hoş geldiniz.
<laughs> Hoş geldiniz. Nasılsınız? Ay bugün biz çok heyecanlıyız. Siz beni bırakın. Aslında benim kızlarım çok heyecanlı. İçerideler mi? Geldi mi hepsi?
Ee, Pınar'cığım sağ olsun. Onun defilesindeyim şimdi ben.
Zahide Hanım'a şaşırıyorum, bu kızlarla neler yapıyor böyle.
Sorma Pınar.
Ay.
En iyi takipçilerimizden biri programın.
Evet, gelinleri takip ediyorum. Çok şımarık.
Kim hissediyorsun?
Şımarık olan kızımıza isim verelim mi?
Şiva mı? Ya bak nasıl biliyor.
Evet. Çok fena.
Ee başka? Ramazan'ı nasıl buluyorsun?
Ay çok yakışıklı.
<laughs>
Fena. O yakışıklılığıyla bilemiyorum yani.
Ya, ya Pınar çok tatlısın.
Söylemeyeyim artık.
E o zaman ama kızım da çok becerikli yani.
Ama bilemedim yani.
Gülden de çok maharetli.
Çok marifetli. Zahide Hanım'ın koleksiyonunu şöyle hazırladık. Yani kıyafetini, tacını, her şeyiyle, duana kadar. Ee, özel Osmanlı motiflerinden hazırlanmış kristal işlemeler var.
Şu detaya bayıldım. Vatka detaya.
Evet.
Prensesim ya.
Bir insan bu kadar
Güzelliğine bak.
Halkın gözdesi bir tanem o da benim. Mikrofonu ona vermek istiyorum.
Gelinlerim de burada ve biraz sonra biz özel bir çekim yapacağız. Onlar da Pınar'ımın gelinliklerini giyecekler. Sahne biraz bize kalmış olacak.
Ve finalde Aras kucağımdaydı. Ay biz çok heyecanlandık gerçekten. Kızlar nasıldı?
Çok güzeldi.
Hepiniz çok güzel çıkmışsınız.
Çok teşekkür ederiz, siz de öyle.
Vallahi prensesler gibi. Zeynep'im keşke o hafta sen de olaydın annem ya.
İnşallah bir gün olur. Ne diyeyim?
İnşallah.
<laughs>
İnşallah. Çok güzeldi. Şimdi yarına zaten konuşacak çok şeyimiz var. Beyler, asıl size sormak lazım. Volkan.
Keşke gelseydik o gün.
Çok güzeldi ya.
Ha?
Keşke gelseymişsiniz de, çok güzeldi.
Ya.
Gerçekten.
Onlara da sürpriz oldu.
Evet.
Sergen.
Benim şu anda bir kere daha evlenme teklif edesim geldi yani.
Et mahsuru yok. Yarın edersin bir daha.
<laughs> Olur.
Sıkıntı yok. Ve Ramazan. Gülden nasıldı?
Yani alışık değilim, her zaman böyle genellikle görmüyorum tabii. Bir de öyle podyumlarda yürürken falan çok güzel, çok yakışmış. Çok güzel olmuş.
İyi, kimse kıskanmadı ya. İyi bari.
Kıskanmadım, hat- hatta gurur duyuyorum yani. O özgüvenle oraya çıkması, o yürüyüşüne hiç gayet güzel, nice.
Sizin gibi bir starın yanında olmaları olması hepsinin.
Güzel. Ay ay ay. Yalnız şimdi Pınar'ın, teşekkür ediyorum bir tanem. Pınar Hanım'ın sana söylediklerini yarın konuşacağız.
Tamam.
Tamam mı? Gelinlik sizce en çok hangi gelinime yakışmıştı? Beğendiğiniz, beğenmediğiniz, gördüğünüz, görmediğiniz ne varsa bana yazın. Zahide Yetiş A T V sayfasına bekliyorum. Tamam? O zaman topluyoruz masayı, gelsin puanlar.
Elinde oklava merdane, yarışıyor eşler şahane. Ekran başına başlıyoruz hadi, mutfak bahane, mutfak bahane.